Abdülkadir Geylani'nin medresesinde fakir bir talebesi varmış. Annesi de oğlunu görmek istemiş, bir bakmış ki kuru ekmek ve zeytinle yetiniyor. Annesi bu halinden şefkat duymuş, Abdülkadir Geylani'ye sormak istemiş. Gitmiş ve Abdülkadir Geylani Hazretlerini kızarmış tavuk yerken görmüş. Hazret, bu ne haldir? Benim çocuğum orada kuru ekmeğe, zeytine talim ediyor. Sen burada tavuk yiyorsun. Abdülkadir Geylani Allah'tan kalben bir izin istiyor ve yediği tavuğun parçalarına Allah'ın izniyle diril diyor. O tavuk parçaları birleşip bir tavuk haline geliyor ve Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki, ne zaman ki senin oğlunun da ruhu cesedine, kalbi nefsine hakim olur, lezzeti şükür için ister, o zaman tavuk yiyebilir.